Türkiye büyük bir ekonomik güven krizinden geçmektedir. Bu güven krizinin nedenlerinden birisi de devasa boyutlara ulaşmış Merkez Bankası döviz rezervlerinin satışı konusudur. Bugüne kadar bu konuda yapılan kısmi ve tutarsız açıklamalar bu satışlara ilişkin kritik sorulara bir cevap oluşturamamıştır. Bu durum kamu vicdanını derinden yaralamaktadır. Son günlerde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Canikli ve Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu tarafından yapılan açıklamalar sonrasında daha önce inkar edilen, tamamen inkar edilen rezerv satışları doğrulanmıştır. Ancak yapılan bu açıklamalar maalesef bu konudaki kritik sorulardan hiçbirine cevap vermemektedir. Sayın Canikli paylaştığı tweet zincirinde Merkez Bankası'nın Türk lirası karşılığında talep edilen dövizi satmak zorunda olduğunu söylemiştir. Yine Sayın Canikli rezerv satışının nereye gittiğine ilişkin bazı alakasız ve tutarsız rakamları da kamuoyuyla paylaşmıştır. Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu da bu satışların 21 Şubat 2017 tarihinde Hazine Müsteşarlığı'yla Merkez Bankası arasında yapılan bir protokole dayalı olarak gerçekleştirildiğini ifade etmiştir. Söz konusu protokol kapsamında 2017 yılından itibaren ihtiyaç görülen durumlarda kamu bankaları aracılığıyla döviz satışlarının yapıldığını belirtmiştir. Sayın Kavcıoğlu bilanço denkliği açısından bakıldığında ortada kaybolmuş bir varlıktan bahsedilemeyeceğini belirterek bu satışların normal olduğu ve bu satışlarda herhangi bir sorun bulunmadığı algısını vermeye çalışmıştır. Yapılan bu açıklamaları doğru bir çerçeveye oturtabilmek için şu hususların altını çizmek gerekir. Türkiye sabit kur değil, dalgalı kur rejimi uygulamaktadır. Dalgalı kur rejiminde döviz kurları piyasalarda serbestçe belirlenir. Dalgalı kur rejiminde Merkez Bankası döviz kurlarını belli ve sabit bir seviyede tutmak için satış yapmaz.
Dalgalı kur rejiminde Merkez Bankası isteyen herkese döviz satmak zorunda değildir. Hatta satmaması da beklenir. Çünkü Merkez Bankası bir döviz büfesi değildir. Dalgalı kur rejiminde Merkez Bankası döviz arzının bol olduğu dönemlerde kuru belli bir seviyede tutmak için değil, rezervini artırmak için düzenli döviz alımları yapabilir. Benzer şekilde dalgalı kur rejiminde döviz talebinde geçici şoklara bağlı ani sıçramalar söz konusu olduğunda Merkez Bankası finansal istikrarı korumak için düzenli döviz satış ihaleleri gerçekleştirebilir, döviz müdahaleleri yapabilir. Ancak bu döviz alım ve satım ihaleleriyle döviz müdahalelerinin kamuoyuna ilan edilmiş, açık ve şeffaf bir şekilde yapılması beklenir ve gerekir. Nitekim geçmişte de böyle yapılmış, döviz alım satım ihaleleriyle döviz müdahaleleri kamuoyuyla açık bir şekilde paylaşılmış ve bu işlemlerin sonuçları Merkez Bankası'nın internet sitesinde şeffaf bir biçimde yayınlanmıştır. Şimdi biz bu temel açıklamalar ışığında Merkez Bankası Başkanı'na şu 10 soruyu soruyoruz. 1. Döviz piyasalarına müdahale etmek gerekli idiyse Merkez Bankası olarak neden bu müdahaleyi doğrudan siz yapmadınız? Hazine Müsteşarlığı'yla bir protokol imzalayarak kamu bankaları üzerinden dolambaçlı bir şekilde gerçekleştirdiniz. 2. Niçin Hazine Müsteşarlığı'yla bir protokol yaptığınızı ve kamu bankaları üzerinden döviz piyasalarına müdahale edeceğinizi ve ettiğinizi kamuoyuyla paylaşmadınız? 3. Merkez Bankası 16 Aralık 2014 tarihinde olağan döviz satış mekanizması dışında olduğu için BOTAŞ'a gerçekleştireceği döviz satışlarına ilişkin kamuoyunu bilgilendirmişti. BOTAŞ'a gerçekleştirilecek döviz satışını bile kamuoyuna duyururken bunun kat be kat fazlası olan döviz satışlarını niçin önceden kamuoyuyla paylaşmadınız?
4. Niçin her yıl başında açıkladığınız para ve kur politikası metninin döviz likiditesi yönetimi bölümünde bu mekanizmaya ve gerçekleştirilen bu satışlara ilişkin hiçbir bilgiyi paylaşmadınız? 5. Niçin dalgalı kur rejimine aykırı bir biçimde bu satışları gerçekleştirdiniz? 6. Yapılan bu işlemlerin serbest dalgalı kur rejimini fiilen ortadan kaldırmak olduğunu düşünüyor musunuz? 7. Niçin bu satışları geçmişte olduğu gibi piyasalara açık bir şekilde duyurarak ve altını çizerek söylüyorum, ihale yoluyla yapmadınız? 8. Niçin bu satış ve müdahalelerin sonuçlarını geçmişte yapıldığı gibi şeffaf bir biçimde Merkez Bankası'nın internet sitesinden duyurmadınız? 9. Satışları pandemiyle ilişkilendiriyorsunuz. O zaman niçin 2017 yılında Hazine Müsteşarlığı'yla böyle bir protokol yapmaya ihtiyaç duydunuz? Bu protokol kapsamında pandemi öncesinde, yani 2020 yılı Mart ayı öncesinde toplam ne kadar tutarda bir satış gerçekleştirdiniz? 10. Sattığınız rezervleri bugün yerine koymak isterseniz arada ne kadar bir fark söz konusudur? Kaldı ki esas mesele bu işlemlerin makro muhasebesi değildir. Gerek Sayın Canikli'nin gerekse Merkez Bankası Başkanı'nın bu rezervler şu kaleme, bu alana gitmiştir şeklindeki açıklamalarının hiçbir anlamı bulunmamaktadır. Satan varsa mutlaka bir alan da vardır. Yani Sayın Canikli ve Sayın Merkez Bankası Başkanı halkımıza şunu mu demek istiyor? Şükredin ki biz hayali ve bedava döviz satışı gerçekleştirmedik. Elbette ki satılan bu dövizleri birileri aldı. Elbette ki satılan bu dövizleri birileri risklerini azaltmak ve pozisyonlarını kapatmak için aldı. Bunun kimin tarafından alındığını söylemek, hangi alanlara gittiğini söylemek, meseleyi izah etmek anlamına gelmemektedir.
Bu satışların neticesinde bir kısım insanlar risklerini azaltırken ve pozisyonlarını kapatırken Merkez Bankası rezervi eksi 60 milyar dolar seviyesine kadar geriledi. İşte tam da bu nedenle ülkemizin riskleri tarihi en yüksek seviyelere çıktı. Bunun neticesinde de halkımız çok ağır bir bedel ödedi ve ileride de daha ağır bedelleri ödemeye mahkum edildi. Biz bu döviz rezervleri çarçur edilmiştir diyoruz. Çünkü yapılan satışlar maksadına ulaşmamıştır. Merkez Bankası Başkanı ve diğer yetkililer ne diyor? Biz bu satışları finansal istikrarı sağlamak, kurları, faizleri, enflasyonu kontrol etmek için gerçekleştirdik diyorlar. Şimdi gerçek fiili tabloya bakalım. Döviz kurları da, faizlerde, enflasyonda çok daha yüksek seviyelere çıkmıştır. Şimdi bu döviz rezervlerinin çarçur edilmesi demek değil de nedir Allah aşkına? Aslında yapılan açıklamalar hükümetin başarısızlığının açık bir itirafıdır. Vatandaşlarımız niçin altın ve dövize yöneldi? Yurt dışı sermaye niçin Türkiye'den kaçmaya çalıştı? Cari işlemler açığımız turizm gelirlerindeki kaybın da ötesinde niçin yüksek oranda bir artış gösterdi? Esas cevaplanması gereken sorular bunlardır. Bütün bunlar yaşandı ve bütün bunlar hükümetin atmış olduğu ve ısrarla sürdürmüş olduğu yanlış politikalar yüzünden ve piyasalarda güveni tamamen yok etmesi yüzünden gerçekleşti. Esas hükümetin ve yetkililerin cevaplandırması gereken sorular ve hesap vermesi gereken konular bunlardır. Son olarak hükümet adına yapılan açıklamaların tamamen çelişkili ve birbiriyle tezat içinde olduğunun da altını çizmek gerekir. Hükümet adına birisi çıkıp aslında Türkiye'nin bu kadar rezervi hiç olmadı ki satalım diyor. Diğeri çıkıp aslında satılan döviz 128 milyar dolar değil de bundan bile fazla 160 milyar dolar civarında diyor. Şimdi biz bunlardan hangisine inanacağız? Cevap bellidir. Yapılan açıklamaların hepsi kısmi, yanlış ve yanıltıcıdır. Doğru olmayan bilgi ve verilerle Ve laf ve rakam kalabalığına getirilerek halkımız yanıltılmaya, yanlış bilgilendirilmeye çalışılmaktadır. Bu tür açıklamalar meseleyi açıklığa kavuşturmaktan öte, tam tersine piyasaların bu açıklamayı yapan kişilere ve temsil ettikleri kurumlara olan güveni daha da sarsmakta ve aşağıya çekmektedir. Biz Deva Partisi olarak hükümeti ve Merkez Bankası'nı sorduğumuz 10 soruya samimi, gerçek, bütüncül ve şeffaf bir biçimde cevap vermeye davet ediyoruz.